Vay baba vay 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 be. Be. vay vay ya ötekini mi alsaydık acaba vay. Suat ne bileyim sanki böyle düğüne müğüne gider gibi oldu. Ay sen de başkomiser olunca bir acayipleştin sanki başkomiserim. Bak şimdi ya. <laughs> yani bana da biraz öyleymiş gibi geldi ama karı koca arasına girmeyeyim dedim şimdi. Ay. Ya gidin başımdan be. <laughs> Canım benim. Ya yok be Suat bu çok şey oldu bu takım <laughs> kızım ya. Nesini beğenmedin ki baba sen bu takımın? Yani iyi mi diyorsun? İyi ne kelime ya? Mükemmel bence. Var Harikuladesin baba. Eee omuzlar falan da tam oldu aslında he? Cuk bence baba. Abartmışız gibi sanki biraz ha. He? E herhalde abartacaksın yani. Koskoca başkomiser üstünü çoban. Liseli zıpsıp takımı <laughs> mı giyecekti ya? Maşallah. <laughs> <laughs> o kadar farkımız olsun herhalde. Yani babacığım kim bilir kimlerle tanışacaksın. Toplantılar, kokteyller, konferanslar. Eee... Tabii Şunur da var tabii. Sanki Suat ha. Ne diyorsun iyi, iyi değil mi? Bence tamamdır Hüsnü'cüğüm. Emrinde orada çalışacak artık. Ya kürküm ya yani. Aa bir de benim bir gözlük vardı Suat. Duruyor mudur ki o? Ay duruyor da... Yüzük mü takacaksın üstü? Takmayayım mı? Takmayayım, tak takmayayım, şey olur mı? Takmayayım mı? ya Takmayayım mı? Takmayayım mı? Takmayayım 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 diyorsun Valla ben çok beğendim Hüsnü. Düşmanlar çatlasın. Maşallah sana. Hı hı. Eğer beğenmedim diyorsanız. Ya, ya şey Ay hadi güzel dur, oldu. Güle güle. Dur. Ne oldu Ne oldu? ya. ya. dur yıkadın dur. Tamam. Sağ olun kızlar. Başkomiser üstü çoban geliyor. Şimdi şu ettiği lafa bak ya. Bilemem <laughs> artık üstücüğüm. E hey, hadi ben kaçtım o zaman. Canım benim. Güle güle. Allah'a emanet ol. Canım benim. Evet. Güle güle. Güle güle. Evet. Allah'a emanet ol. <laughs> Ay. Ay. Ne yakışıklı oldu dün teyze. Ay Suat sus. çevirdin adamı ya. <laughs> Başkomiserim. Bir imza. Günaydın arkadaşlar. <laughs> Burası bildiğin anam babam usulü asayiş şube. FBI bir üst kattı. Buyurun. Çok fena usta ya. Ayıp ya. <laughs> Abi Suat abla gül suyuyla mı yıkadı seni? Bu ne ya? Ol! Dedim o kadar eşek sıvasına sıkmadı ya. Abi güzel olmuş ama. Ha, evet, çok şey güzel şey. olmuş. <laughs> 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 estağfurullah, estağfurullah Ya sağ ol Zavva yani. Bir umudum sen vardın vur. Sen de vur kardeşine çocuklar. Vali Bey teşrif etmişler. Niye haber vermiyorsunuz? Ha? Aşk olsun. Kırvatı çıkart. Yo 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 güzel. Yok ben bunu çıkartayım. Çıkartayım. Yok olmadı. Olmadı kırvatı. Amirle rahmetle. ya, tamam çıkart. Tamam. Güzel yani, ya. değil. Bunu da böyle takmıştım böyle hani başka sıra uyusun ya. Tek kırışık istemiyorum gömleklerde. Ya baba ben ne anlarım üç ütü demekten ya? Deşlik sıfası. Başka her şeyden anlıyorsun ama. Konuşma. Çift izi yapmışsın çift. Olmamış. Başlan. Jilet gibi olacak. Baba iç çamaşır ama bunlar ya. Adı üstünde iç. İç yani. Bunlar da mütülenecek. Onlar ne ki eşek sıpası. Daha çoraplar var sırada. Sırf delikler değil. Erimiş yerleri de. Yepyeni olacak o çoraplar. Ayol gözüm görüyor mu ki bu minicik şeyleri? Beni süslerken görüyordu gözünüz ama Neziki Hanım. Suat ne yapmıyor? O da Ay. giydirdi seni. O onun kalbi temiz. Sizin gibi mi o? Ay Hüsnü. Hiç gelme üstüme Suat. Çok sinirliyim. Hadi, hadi siz de kaytarmayın da çabucak bitsin. Düzgün ütüleyin. Islat kızım bunu. Of ya, of. Of ki of.